on beş Şubat iki bin yirmi altı Pazar. Altın, gümüş fiyatlarını bastırabilmek için tarihi zırvalıklar devam ediyor. Hadi başlayalım. <laughs> Evet sevgili izleyiciler, tarihi zırvalık dedik. Neden? Çünkü bir finansal ürünün fiyatı yükselebilir, düşebilir. Ama önemli olan yükselirken ki arkasındaki sebeplere bakacaksınız. Sonra da düşerken arkasındaki sebeplere bakacaksınız ve düşüşün de yükselişin de sağlıklı olup olmadığını inceleyeceksiniz. Ben piyasadaki otuz dört yıllık tecrübeme dayanarak bu analizlerin doğru yapılmasının yatırım kararlarında da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ne demek istiyoruz? Şimdi arkadaşlar beş buçuk yıl önce bu kanalı kurduğum zaman Eylül iki bin yirmide altın, gümüş olgusunu detayıyla o zamandan itibaren anlattık. Neden dünyanın spekülatif bir olguya gireceğini, neden altın gümüş fiyatlarının uçmak zorunda kaldığını, neden enflasyona çözüm üretmekte gecikecekleri için işlerin sarpa saracağını ve bin dokuz yüz yetmişlerde yaşananların kopyasının sert şekilde yaşanacağını anlatmıştık. Geçmiş videolar, kanalımdaki özellikle ilk videolardan itibaren bakarsanız bu senaryoları adım adım anlattık. Altın ve gümüş için verdiğimiz hedefler milimetrik olarak da tuttu. doksan doların üzerine daha sonra üç basamaklara rahatlıkla gidebileceğimizi anlattık. Peki buralara geldiysek o zaman satalım çıkalım. Zaten her zaman satıp çıkabilirsiniz. Bundan yana herhangi bir olgu yok. Ama yükselişin neye dayanarak olduğunu zaten anlattığımız sebeplere dayanarak geldiği için son derece sağlıklı olduğunu ve arkasının içinin dolu bir yükseliş olduğunu anlattık. Tabii ki düzeltmeler gelecektir sert fiyat hareketlerine ama düzeltmelerin sebeplerini de incelememiz gerekiyordu ki geçen haftalarda biliyorsunuz otuz Ocak günü bir gün içerisinde yüzde otuza yakın bir düzeltme yaptılar gümüş fiyatlarında. Altında yüzde on tarihi sert düşüşler yaptılar ki bunu tek seans içinde devre kesicileri filan sistemden çıkararak filan yapılan işlerin manipülatif olduğu ve gerçek fiyatlamaları yansıtmadığını net şekilde görebildik o işlemde. Dolayısıyla düzeltmelerin sağlıksız ve gerçeği yansıtmayan fiyatlamalarla, yükselişlerin de tersine son derece fiziki fiyat etkisiyle olduğu bir emtia ürününde doğal olarak hareketin nihayetlenmediği net şekilde görünüyor. Bunun için düşüş sebeplerine bakmaya devam ediyoruz. Bu hafta Perşembe günü birkaç dakika içerisinde gümüş fiyatları neredeyse yüzde ona yakın çakıldı. İşlem hacmi neredeyse yoktu. Birazdan göreceğiz grafikleri. Peki bu hareketin arkasında ne sebep vardı? Bloomberg'ün Rus kaynaklarına dayandırdığı bir haber. Rusya eğer barış olursa Ukrayna'yla tekrar dolar sistemine geri dönecek açıklaması. Arkadaşlar bundan daha saçma bir şey olabilir mi? Siz sistemin dışına iteceksiniz ülkeyi ve ekonomik zorluklar dünyadaki her taraftaki dolarlarına konacaksınız, üstüne yatacaksınız. Üstüne üstlük adamları sistemin dışına ekonomik yaptırımlar uygulatacaksınız. Bütün dünyayı Ruslarla çalışanları cezalandıracaksınız. Daha sonra adamlar iyi ben de dolardan tamamen çıkarım, altına gümüşe geçerim dedikten dört sene sonra diyeceksiniz ki ya barışınca sen geri gelebilirsin. Arkadaşlar Rusya'yı biraz biliyorsanız, birazcık jeopolitik gelişmeleri takip ediyorsunuz, biraz dünyayı tanıyorsanız Bu haberin ne kadar zırva olduğunu, ne kadar saçma olduğunu ve bu haberle yüzde on gümüşün düşüşünün de o zaman saçma olabileceğini ve gerçek hareketlere dayanmadığını, sadece o haberi tam Amerikan siyasi açılışına servis edip sonra da hızla fiyata, arada işlem geçmeden hızla vurdukları için bu hareketi de yine gerçekleri yansıtmayan bir fiyat hareketi olduğunu gözlemliyoruz. Dolayısıyla düşüşlerin hala tezgah olduğu, yükselişlerin daha sağlıklı olduğu bir ortam devam ediyor. Evet, fark etmez hocam arkasındaki sebep diyebilirsiniz ama işte benim tecrübem uzun vadeli, orta vadeli yatırım aracı olarak anlattığımız için bu ürünleri aslında fiyatların çok daha yukarı gitme korkusu olduğu ve gidebileceği, hatta gideceği üstündeki inancı pekiştiriyor ve kuvvetlendiriyor. Onun için bu analizleri böyle detaylı yapmak durumunda kalıyoruz. Evet, Rusya'nın zaten hızla yalanlaması, Rusya Merkez Bankası'nın açıklamalarını görüyorsunuz. Net şekilde hızla böyle bir çalışmamız hiç olmadı, böyle bir şey söz konusu değil dedi. Rusya'nın ve Çin'in rezervlerine bakarsanız mavi olan Rusya'nın, kırmızı olan Çin'in altın rezervleri nasıl dramatik şekilde özellikle iki bin on yılından itibaren yükselişe geçtiği ama iki bin yirmi iki yılından sonra nasıl hızlandırdıkları, bu rezervleri arttırdıkları ortada. Evet, o işlem esnasındaki hacimsizliği ekranda da görebiliyorsunuz. Bakın işlem hacmi mumları aşağıda. O satış sırasında işlem hacmi yok, adeta hızla çöküyor. Fiyatı çakıyorlar ve orada hani hacimli bir çöküş olsa orada bütün alıcılara verseler filan. Hayır, tam tersine İşlemler o sırada o yarım saat içerisinde işlem hacimleri inanılmaz sınırlı ve dolayısıyla gerçek yansıtmayan işlemlerle fiyat manipülasyonu devam ediyor. Peki bunun arkasında ne olabilir? Yani çeşitli sebepleri anlatıyoruz. Fiyat kontratlarla bastırıp olguyu bitirmeye çalışacaklar ki bu hafta Çin tatili başladı pazartesi itibariyle. Anlatacağım onu birazdan, değineceğim. Piyasaları yine çökerttirme yapabilir. Her zaman her şey olabilir ama gerçekte fiyat hareketleri, yani bir hafta Çin tatilde istediğiniz yere düşürün tekrar çıksın. Bunlar sonucu değiştirmiyor ama ben bundan da şüpheliyim arkadaşlar. O, o tip bir hareketin, herkesin bildiği gözüne sokularak yapılacak bir hareketin çok da ihtimal dahilinde olduğunu düşünmüyorum ama değerlendiririz. Dünyada peki bu kadar yıldır borsalarını dünyaya pazarlayıp bu artık tahvil satamadıkları için hisse senetlerini pazarlıyorlar. Bakın dünyanın Amerikan hisse senetlerine yaptığı yatırımın ne kadar önemli bir miktar olduğunu bu tabloda görebiliyorsunuz. on bir Şubat iki bin yirmi altı itibarıyla normal şartlarda Amerikan hisse senetlerine ne kadar çok yatırım yaptığını biliyorsunuz. Fakat on bir Şubat itibarıyla gelen veri de bu yıl Amerika'ya hisse senetlerine yatırımın yavaşladığına dair bir görüntü var. Bakın tabloda toplam uluslararası flow'ların ne kadar azının Amerika'ya gittiğini şu tabloda görebiliyorsunuz. Burada ciddi anlamda bir Amerikan hisse senetlerindeki balonlaşmadan herkesin korkmaya başladığı ve gerçek akımların kesilmeye başladığını görebiliyoruz. Bakın bu birkaç grafiği sürekli kullanıyorum. Son yüz yıllık Dow Jones'un altına oranı Kritik seviyeye doğru kafayı çevirmiş. Evet, Dow Jones elli bin sınırında ama Dow Jones'un altına olan oranını bakın ne kadar önemli bir seviyeyi aşağı doğru kırmak üzere. Aynı şekilde S and P'nin altına olan oranı da kritik destek bölgesini tehdit eder şekilde kafayı aşağı çevirmiş. Biraz teknik analizleri anlayanlarınız için bunlar güzel uzun vadeli tepe oluşumları ve orta uzun vadeli de ciddi anlamda Amerikan hisse senetlerinden emtia ürünlerine, altına, gümüşe geçiş devam ediyor. Bu kısa vadeli bir hareket değil. Tam tersine çok uzun vadeli bir hareketin daha ortalarındayız gibi duruyor bu grafiklere baktığınız zaman. Hele Nasdaq'ın altına oranına baktığınız zaman bunun dev bir ikili tepe olduğunu söylemek mümkün. Ve ikili tepe içerisinde bakın iki bin yılındaki tepe arkasından şu son dönemde de ikili tepe tertemiz bir çift tepe grafiği uzun vadeli. Yani uzun vadede Nasdaq ne kadar pahalı. Nasdaq'tan çıkıp altına geçişin daha sonlarında falan değiliz. Bu geçişe daha çok var arkadaşlar. Ama işte Çin tatilinde şu olur bu olur. Şu Çin tatilini söyleyelim. Çin'de on beş Şubat'la yirmi üç Şubat arasında tatil olacak ve yirmi dört Şubat'ta piyasa tekrar açılacak net şekilde takip etmeniz açısından. Bu arada Çin fiyatı yükselmek istiyor falan söylemlerine de bir daha bakalım. Gerçekte fiyat yükseliyor arkadaşlar. Fiziki taleple yükseliyor. Çin'in ciddi anlamda stoklarında Shanghai Gold Exchange ile Shanghai Futures Exchange'in toplam stoklarında bakın iki Şubat'la altı Şubat haftasında kırk üç bin iki yüz on beş kiloluk eksilme var stoklarında ciddi anlamda. Bakın grafiğe vurduğunuz zaman ikisinin grafikteki Shanghai Gold Exchange'in ve Shanghai Vadeli İşlemler Piyasası'nın gümüş stoklarının ne kadar dipte olduğunu, şu anda iki bin on beş seviyelerine geldiğini, son on yılın on bir yılın en düşük seviyelerine geldiğini ve fiziki talebi karşılamakta güçlük çektiklerini görebiliyorsunuz. Ama o tarafta gümüş kalmadı, bu tarafta mı var? Bakıyorsunuz Amerika'daki COMEX'in stoklarına da bakın Eylül'den itibaren nasıl kafayı aşağı çevirmiş ve stoklar fiyat yukarı giderken aşağıda COMEX'in Eligible'da da Registered'da da hiçbir şekilde COMEX'in depolarında da fiziki gümüşün ne kadar süratle azaldığını net şekilde aşağıdaki grafikte görebiliyorsunuz. Buradaki en büyük taleplerden birini de Hindistan E T F'leri, Hindistan'daki yoğun gümüş talebi gösteriyor. Bakın Hindistan E T F'lerinde nasıl dramatik bir artış var. Hindistan E T F'lerindeki fiyatla talep artışı bir tarafta, COMEX'in azalışıyla gerçekten neredeyse birebir ters korele. Öte yandan Avustralya tarihinde de ilk defa gümüş coin satışı altın coin satışını geçmiş vaziyette. Bu da bir ilk, gümüşün yavaş yavaş ciddi anlamda ilgi görmeye başladığının bir göstergesi aslında. Öte yandan haftanın ilk videosunda değerlendirmiştim ama bir kez de burada söyleyeyim. Ocak ayı itibariyle Türkiye tarihinin en yüksek miktardaki gümüş ithalatı yapılmış. sekiz nokta yetmiş dokuz milyon ons Gümüş ithal edilmiş. Bu da gümüş fiyatlarında tabii ki yukarı katkı yapan faktörlerden bir tanesi. Yani dünyada fiziki talep her tarafta artarken Türkiye'de de ciddi anlamda artış kaydetmiş ve Türkiye'de biliyorsunuz gümüş yatırımı aslında uzunca bir zamandır iki bin yirmiden itibaren artan bir yatırım. Bunu da biz burada detayıyla anlatıyoruz. Ve ciddi anlamda dolar bazında varlıkların arttırılmasına katkıda bulunmuş oldu böylece. Öte yandan bunun arkasındaki makro sebebi incelediği zaman biliyorsunuz Amerika'nın şu an itibariyle otuz sekiz trilyon altı yüz kırk yedi milyon dolarlık ödenemeyen, ödenmesi çok zor gözüken bir borcu var. Ya nasıl olsa çevrilir, nasıl olsa çevrilir denip duruyor ama işin artık geometrik şekilde büyüdüğü ve çevrilmesindeki sorunlar, sıkıntılar baş gösterdiğini net şekilde anlatıyoruz. Şu tabloya baktığınız zaman projeksiyon olarak da herhangi bir reset atılmadığı takdirde iki bin elli itibariyle bunun yüz elli trilyon dolara doğru ivmeleneceği, geometrik şekilde büyüdüğünü görmek pek anlamsız olmayacak herhalde. Öte yandan Warsh'un göreve gelmesiyle de faiz indirim sürecinin hızlanmasıyla bu borcun çevrilmesi pek de kolaylaşmayacak. Tam tersine altının, gümüşün fiyatlarına pozitif katkı yapacağı çok aşikar aslında. Dolayısıyla önümüzdeki aylar çok şeye gebe, yani yukarı potansiyelin haber trafiği olarak, makro olarak da kuvvetle altının, gümüşün fiyatının yukarı doğru gitme potansiyeli içerdiğini söyleyebiliriz. Öte yandan Amerika'nın borç yapısı ve bu borcun çevrilmesi üzerinden yapılan bir matematiksel hesaplama American Research adlı bir makalede dokuz Şubat iki bin yirmi altı tarihli makalede bir hesaplama gözüme çarptı. Amerika'nın on üç Şubat itibariyle altın rezervinin yaklaşık bir nokta otuz iki trilyon dolar bir değere sahip olduğu, elindeki rezervle Fed bilançosuyla kıyaslama yapıldığı zaman yapılan matematikle kompleks bir hesaplamayla oturup çıktığı zaman yaklaşık beş katı fiyatlaması halinde altının, yani yirmi beş bin dolarlara gitmesi halinde bir dengeye oturma ihtimali borç yapısı açısından şeklinde bir analiz yapılmış. Öte yandan biz biliyorduk ki biliyorsunuz Londra saatleri dışında oturup baktığımız zaman altın fiyatının an itibariyle bin dokuz yüz yetmiş birden itibaren sadece Londra saatleri trade'ini kapattığınız anda altın fiyatı, yani Londra kapanışından sonra aldınız, Londra açılışından önce sattınız, altın fiyatının da kırk yedi bin dolara tekabül ettiğini, bakın ben bu analizleri paylaşıyorum burada yıllardır. An itibariyle kırk yedi bin dolara tekabül ettiği, dolayısıyla aslında hiçbir şeyin pek de uçuk olmadığı ve o fiyatlamaları doğuda bu fiyatlamalarla aslında fiyatlandığı ama batıda saçma sapan bir baskının, gerçek olmayan bir baskının uzun yıllardır devam ettiğini de görmüş oluyoruz. Şimdi bu baskı ortadan kalkmaya başladı. Dolayısıyla fiyatlarda yukarı doğru ayarlamaların da hızlı olma ihtimali var. Arkadaşlar bakın ben böyle yirmi beş bin dolar, yüz bin dolar, elli bin dolar olacak demiyorum. Ama işin yukarı doğru ayarlamalarda ayarın kaçma ihtimallerini de değerlendirmekte fayda var.
Biz makro olarak resmi okumaya devam edeceğiz burada. Adım adım yolumuza devam edeceğiz. Herhangi bir makro senaryoda bir değişiklik, majör bir değişiklik olursa bunu da aktaracağız. Ben özellikle kendi kişisel fizikilerimi satarsam mutlaka sizinle paylaşırım. An itibariyle altının da gümüşün de aslında uzun vadeli senaryolarında hiçbir değişiklik yok. Kısa vadeli senaryolarında detaylı olarak zaten grafikler üzerinden değerlendiriyoruz. Çok iyi paralar kazandık. Her zaman hedeflerinize geldiyse mutlaka lütfen kısmi satışlar yapın. Alın arabanızı, evinizi, neyi hedeflediyseniz, ulaştıysanız bu fiyatlar da gayet uygundur. Satın, hedefinize ulaştıysanız tamamını da satabilirsiniz. Çıkıp hedefinizi tadını çıkarın karınızın. Ama benim atıl bir param vardı kenarda, onu dolarda mı tutsam şu mu yaptım? Mutlaka sepetinize bir miktar fiziki gümüş, fiziki altın tutmakta fayda var diye düşünüyorum hala. Ben en azından ben öyle yapıyorum. Grafiklerimize geçersek altın dört bin sekiz yüz seksen altı dolar üzerinde kaldığı sürece yön yukarı, tertemiz bir grafik. Sert yükseldi. Biraz daha da sert düştü. Şimdi denge buluyor. O dört bin dört yüzler abartılı bir düşüştü. Şimdi burada kısa vadeli bir trende takılarak yukarı doğru gidiyor. Oradaki desteğimiz neresi? dört bin sekiz yüz seksen altı dolar üzerinde kaldığı sürece yön yukarı altında. Biraz daha aşağıda haftalık grafikte ne var? dört bin sekiz yüz altmış sekiz ve dört bin dört yüz var. Zaten geçen hafta o sert satışlar sırasında dört bin sekiz yüz altmış sekiz bu bölgeye yaklaştı ve oradan sekti. Bu bölge önemli. Orta vadede dört bin sekiz yüz altmış sekiz dolar aşağısında haftalık kapanış yapmadığı sürece altının düzeltmesi, kısa vadeli düzeltmesi bitmiş bile olabilir. Dikkatle takip edeceğiz bu seviyeyi. Özellikle tatil, Çin tatili sırasında bir baskı kurup kurmayacaklarını yakından takip edeceğiz. dört bin sekiz yüz altmış sekiz aşağısı kapanışlar gelirse kısa vadeli oyuncular için bir stoplayıp aşağıdan tekrar alım fırsatı olacaktır. Fizikiciler için de keşke fiziki fiyatlar geri gelse de eklesek diye bakıyoruz fizikiciler olarak. Gümüş, gümüşte de seksen dolar trend takip seviyeme bakın. seksen seksen beşe sıkışmıştık ve seksen dolar aşağı kırdık ve o yetmiş dört dolarlara kadar bir hareket oldu. Ama hemen sekti yetmiş yedi yetmiş sekiz dolarlara. Şimdi seksen dolar kritik seviye. Üzerine attığı zaman ben tekrar pozitif moda geçeceğini düşünüyorum. Geri çekimlerin de gücünü takip edeceğiz. Hacimsiz ve saçma sapan geri çekimler oluyor. Orada bir alım fırsatı, özellikle makasın biraz kapandığı ve fiziki alım fırsatları olursa alım yaparsam tekrar mutlaka sizinle paylaşırım. Ekran üzerinde trade etmek için de seksen dolar aşağısı yukarısı şeklinde kısa vade bakabiliriz. Ama haftalık grafik seksen iki dolar diyor. seksen iki kritik diyor. Üzerine atabilirse rahatlayacak diyor. seksen iki üstüne atıp haftalık kapanışlar başlarsa yeni bir rally, yeni bir zirveye doğru seyahat başlayabilir diyor. Ama o yetmiş beş altmış dörtteki bakın Fibo bölgesi elli altmış bir sekiz bölgesi kritikti. Orayı test ettik. Oradan sektik. O bölgenin hala alım bölgesi olduğunu düşünüyorum. Onun için yetmiş beşlere yaklaştıkça zaten alış yönlü scalp trade'i, kısa vadeli trade yapıyorum ekranda. Altın gümüş rasyosu. Bakın bu kanalda ilk defa duydunuz muhtemelen çoğunuz. beş yıldır anlatıyorum, beş buçuk yıldır. Altın gümüş rasyosu aşağı gittiği zaman bütün değerli metaller yukarı kopacak dedik. Öyle de oldu. iki yüz haftalık ortalamadan uzaklaşınca başlayacak dedik. Onu bekledik ve o anda başladı zaten. Şimdi altın gümüş rasyosunda seksen üçlere kadar düştü ama fiyat aşağı doğru geldi. iki yüz haftalık ortalama seksen üçlere kadar düştü. Biliyorsunuz altın gümüş rasyosu yüz yedilere vurmuştu. kırk üçe düştü o sert yükselişinde gümüşün yüz yirmi dolara vurduğu anlarda. Şimdi yetmişlere kadar sekti. Şimdi yetmiş üç yukarıda takip ettiğim seviye. altmış üç altmış bir arkadaşlar. Takip ettiğim seviyeler altmış üç ve altmış bir. Trend takip seviyelerim şimdilik üzerinde. Haftayı altmış beşte kapattı. Üzerinde kaldığı sürece kısa vadede altının lehine biraz daha hareket var, gümüşün aleyhine. Ama altmış üç ve altmış bir aşağı kırılırsa tekrar hareket gümüşün lehine, altının lehine ama bütün değerli metallerin lehine devam edebilir. Kısa vade grafiğe de bu hafta bakalım. İki hafta, iki grafik hazırladım sizin için. yetmiş üç kritik seviye. yetmiş üçün üstüne atmadığı sürece hareketler bir düzeltme tadında ve yetmiş üçe yaklaştığı yerlerde tekrar altından gümüşe geçiş mantıklı gözüküyor. Ve platin. Platinde de sert satışlar oldu arkadaşlar. E, ama hala e, hareketin biliyorsunuz iki bin dört yüz dolar hedefimiz vardı. üç bin dolarlara geldi. Ama artık hedefimizi de güncelledik. Altını yakalama hedefi var. Uzun vadede altını yakalama, hatta altından pahalı olması gereken bir metali konuşuyoruz, platini. Dolayısıyla geri çekilmeler hala benim için alış fırsatı. O bin dokuz yüz on dört bin altı yüz yetmiş dört bölgesi önemli destek bölgesi alım için. Şimdi hareket ne zaman başlar? iki bin yüz günlükte, iki bin iki yüz haftalıkta yukarı geçildiği zaman yukarı hareketin hızlanabileceği ortam başlar. Geri çekilmelerde ufak ufak alım için trade bakmaya devam ediyorum. Bakır çok popüler oldu ama önemli dirençleri geçemedi. Nereye bakıyoruz? Hala geçen hafta söyledim. beş dolar yetmiş dokuz sent. Üzerine atmadığı sürece hareketler sınırlı ama tam haftayı kapattığı yerim, yerde beş yetmiş sekiz. Onun için hafta başında takip edeceğiz. Özellikle Çin tatilinde bakır fiyatlarını aşağı mı bastıracaklar yoksa tam tersine fırsat bu fırsat deyip fiyatları fiziki bakır alımlarını arttıracak mı Batı? Ve buğday. Evet, buğdayı biliyorsunuz beş yüz otuz bir dolar şimdi artık güncel trend takip seviyem. Biliyorsunuz bir süredir en favori yatırım aracım. Niye? En riski düşük, rahatlıkla alıp biriktirilebilecek fiyatlarda aşağı riski düşük, yukarı potansiyeli çok yüksek bir ürün olarak biriktirmeye devam ediyorduk ve bu hafta biraz canlandı. Biraz pozisyon eklemek için fırsattı. Ufak ufak ekledim. Eğer biraz daha hızlanırsa pozisyon eklemeye devam edeceğim. Bu haftaki pozitif performansına istinaden. Buğdayı ekranda kontrat olarak alıyorum, trade ediyorum ama biriktirirken bir taraftan kaldıraçsız şekilde E T F'ler de var. İki tane E T F söylüyorum hep. Wheat, W E A T. Bir tanesi Wisdom Tree. Onun fiyatı an itibariyle on sekiz dolar yirmi yedi sent. Onu on altı dolar seksen yedi sent aşağısı stopla takip ediyorum. Ve yine popüler bir diğer buğday fonu Teorisium buğday fonu, o da on dokuz dolar yetmiş sekiz sent aşağısı stopla takip ediyorum. Fiyatı yirmi doksan sekiz, yirmi dolar doksan sekiz sent civarında. Tarımsal emtianın da bazıları yine pozitif görüyorum. E, teknik olarak görüyorum. Bakın soya fasulyesi mesela geçen hafta pozitif gördüm. Haftayı da yüzde iki otuz yukarı gitti. Evet, Amerika'da inanılmaz bir aslında soya fasulyesi fazlası var. Çin'e satamadığı için büyük sıkıntı var. Ama teknik olarak belki de bir şekilde destekleyecek fiyatı bir grafik oluşmuş. Onun için bazen Mekanikle uyuşmayan grafikler görebiliriz. Burada da kuvvetli bir grafik görüyorum hala. bin doksan sekiz dolar aşağısı stopla soya fasulyesinde yönü yukarı ama bir buğday grafiği gibi değil, yanlış anlaşılmasın. Orada resim bence çok daha temiz ve net ama burada da bullish bir görüntü var ama bin doksan sekiz aşağısı mutlaka stoplanmalı çünkü mekaniği işin desteklemiyor. Pirinç, pirinci de biliyorsunuz bu kanalda detayıyla anlattık. O on dolar dibinde ısrarla bastırdık ve oradan beri yukarı gidiyor. yüzde on beş dolar bazında bir kazanç verdi. on bir dolar elli beş sente gitti. Her zaman kar alabilirsiniz. Bu bir tepki trade'iydi. İyi bir kar. Dolar bazında yüzde on beş. Ama ben pozisyonumu koruyacağım diyenler on dolar doksan dört sent aşağısı stopla pirinç pozisyonlarını takip edebilirler. Ve Brent petrol. Bakın iki bin yirmi altı için çok kritik. En kritik ürünlerden bir tanesi bence hala Brent petrol. Global enflasyonu tetikleyecek mi? Olacak mı? Olmayacak mı? Brent petrol üzerinden takip edeceğiz. Yukarı bir kırdı, arkası gelmedi. Cuma, geçen hafta o da biraz satış yedi daha sonra ama hala yukarı kırdığı yerlerdeyiz. Düşeni kırdığı için geri çekilmeler çok önemsemiyorum. Fırsat olarak bakıyorum ama altmış altı dolar otuz iki sent spot fiyatı Brent'te. Aşağısındaki haftalık kapanışlar tekrar negatif senaryoları gündeme alabilir. Mega bir hareketin içerisinde miyiz? Yoksa baskı devam edecek? Bakın uzun zaman aylarca burada negatif Brent yorumları yaptım ama yılbaşından itibaren pozitif Brent yorumları yapıyorum. Oradaki ikili dip sanki çalışacak gibi majör bir hareketin, çok dev bir takozun dışına taşıma hareketlerine benzer hareketler var. Yakından takip edeceğiz. Makrosu mekaniği tam desteklemiyor ama jeopolitik senaryolarda tam tersine mega bir hareket gelebilir diyor. altmış altı dolar otuz iki sent trend takip seviyemiz. Aşağısı negatif, üstü pozitif. Doğalgaz, doğalgaz da biliyorsunuz çok manipülatif bir ürün. Çok hızlı hareketler oluyor. Onun için sadece kısa vadeli bakıyorum. Hiç orta vadeli pozisyon taşımıyoruz. üç dolar yirmi yedi sent üzeri pozitif spot fiyat, aşağısı negatif şeklinde bakıyorum. Ve uranyum, uranyumu da bu kanalda uzun aylardır anlattık. U R N M E T F ile takip ediyoruz. Kuvvetli hareketler yakaladık. Şimdi geri çekilmeler sanki alış fırsatı, önemli bir direnci kırmış gibi ve şimdi tekrar test ediyor. Orası neresi? altmış beş dolar elli dört sent. altmış beş dolar elli dört sent aşağısı negatif, üstü pozitif şeklinde bakacağım. Arkadaşlar çok fazla ürün var. Hepsini değişik şekillerde anlatıyoruz. Değişik şekillerde analiz ediyoruz. Bundan ne kadar almalıyım, nasıl yapmalıyım sorularının yanıtı aslında biraz kişiye özel. Onun için burada detaylı bilgiler veriyorum ama çok hızlı geçmek zorunda kalıyorum. Onun için daha detaylı portföyünü oluşturmak isteyenler eğitimlerime katılabilirler. Mart ayında bir kapalı grup, küçük bir gruba bir V I P eğitimim var İstanbul'da. İki pazar sabah dokuzdan akşam dört buçuğa kadar benimle birlikte vakit geçirip portföy sepetinizi nasıl oluşturabileceğinizi iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi için nasıl oluşturabileceğinizi detayıyla öğreniyorsunuz. Ve daha sonra da kapalı WhatsApp grubumda uzun yıllar size destek olmaya devam ediyorum. Bu eğitime katılmak isterseniz devrim akyıl nokta com web sitemden başvuru yapabilirsiniz. Uzaktan online'da bu eğitime katılma fırsatınız var. Yine aynı şekilde devrim akyıl nokta com web sitemden başvuru yapabilirsiniz.
Ve bu eğitime katılıp sepetinizi yine bu zor zamanlarda enflasyona karşı korumak için benim vereceğim sırları detayıyla alırsınız. Evet, para birimlerine geçersek euro dolar, bakın euro dolar çok sıkışık devam ediyor. Band trade anlatıyoruz ki devam ediyor. bir on dokuz yirmi sekiz yukarıda, bir on yedi doksan dört aşağıda seviyelerim. Bu bantlar arasında band trade'i, yukarıdaki seviye yukarı kırılırsa alış yönlü ekleme, aşağı geldiği zaman yaklaştığı yerlerde alış ama kırıldığı yerlerde de tekrar satışa dönecek şekilde sanki biraz daha bullish bir eğilim var yukarı yönlü. Ve dolar yen, evet bakın dolar yen bu hafta bir tweet serisi yaptım. X'te bir paylaşım serisi, bir dejavu mu yaşıyoruz diye. Çünkü iki bin yirmi dört on bir Temmuz'uyla beş Ağustos'u arasında net bir düşüş senaryosu yaşamıştık. Ve bu tam zaman birimi boyunca dolar yen düzenli olarak düşmüş, iki bin pip kadar düşmüş ve daha sonra da Japonya'nın zaten sonunda bir faiz arttırımıyla sonuçlanmıştı. Aynı tip bir başlangıç oldu bu haftanın pazartesi, salı, çarşamba ve gerçekten hafta boyunca düşmeye devam etti. Onun için bunun bir başlangıç senaryosu mu? Hafta başı anlayacağız. yüz elli iki otuz altıdaki iki yüz günlük ortalama aşağı delinirse burası yüz kırklara kadar, belki yüz otuzlu rakamlara kadar satış yiyebilir. Onu da yüz elli üç altmış altı üzeri stopla aşağı yönlü bakarak takip edeceğiz. Ve bu senaryo dramatik bir tetikleyici olabilir. Yakından takip edeceğiz. Ve Amerikan on yıllıkları, bakın uzun zamandır bu ürünü takip ediyoruz ve şimdi ilk defa enteresan bir şekilde desteğine kadar bastırdılar Cuma günü. dört seviyesinin hemen üstünde kapattı. dört sıfır beş kapattı. Şimdi dört çok kritik. dördü aşağı delmeyi becerirlerse buradaki üçgen aşağı yön hareketi alacak. Ama dört yirmi bir yukarı tekrar test edilirse orada da yukarı hareket. Onun için buradaki sıkışıklık çok uzun zamandır devam ediyor. Üçgen bir yöne doğru kırılacak. Yakından takip etmek gereken bir grafik Amerikan on yıllıkları. Eğer faizleri aşağı çekmek istiyorsa borsalarını aşağı çekmek zorunda. Amerikan sistemi, Amerikan borsaları aşağı vurabilirse tahvile parayı oraya geçirtebilir. Onun dışında Amerikan hisse senetlerinden paranın çıkması ve tahvile gelmesi lazım. Başka bir senaryo yok tahvil faizleri aşağı gidecekse. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika bir hafta diliyorum.